Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır inşaatçı üstünde videolar gelmiyordu. Bu sefer inşaatçı üstünde yükseltmeler yapacağız, savaşlar yapacağız. Dolu dolu bir video bizleri bekliyor. Şimdi öncelikle sizlerden bir like patlaması istiyorum. Herkes bir like atarsa çok mutlu olurum. Ayrıca köy bayağı dağılmış. Şu çalı çırpıları bir kaldıralım. Şuradan kaldır. Bir elmas versek mi ya? Ver gitsin, bir şey olmaz. Hemen hızlı bir şekilde bunları bir kaldırayım. Kaldır kaldır. Çok dağınık olunca biraz göz yorgunluğuna da neden olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım burada savunma binalarımızdan neler yükseltebiliriz. Ondan sonra askerlerimizden neler yükseltebiliriz. Onlara bakacağım. Ve günün sorusunda şu an ekrana yansıtmışımdır arkadaşlar. Günün sorusunda yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bakalım kimler doğru cevabı bulabilecek. Hemen şuraları bir toparladık. Şimdi 1.7 milyon altın, 1.4 milyon iksir var. İksire büyük ihtimal ne basacağız söyleyeyim mi arkadaşlar? Buradaki balonu basmaya çalışacağız. Altına ise bakalım hangi savunma binasına kadar yükseltebiliyorsak onları yükselteceğiz. Benim önceliğim okçu kuleleri olacaktır ancak bakalım başka nelere yükseltebiliriz bilmiyorum. Zaten buradan ezicilerim, ondan sonra fırınım olsun, dev topum olsun, okçularım birçoğu bitti zaten, çifte toplarım çoğu bitti. Bir top ve burada birkaç tane okçu kulem kaldı. Onları da yükselttikten sonra biteceğiz. Hemen şuradan şimdi bul deyip rakibimiz gelsin. Aha da aha, geldi. Bakalım. Şimdi buna nasıl bir saldırı düzenleyebiliriz? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Abi şuraya şuradan girelim ya. Bence şuraya bir tane bırakayım. Hop. Bir tane tuzak olacağını biliyordum. Bir tuzak da bir tuzaktır. Hemen hızlı bir şekilde attım. Buradan hemen savaş makinemin özelliğini kullandım. Buradan bombacılarımı da atmak istiyorum. Önceliğim muhafız kulübeleri olacaktı. Çünkü muhafız kulübeleri birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Biliyorsunuz sizler de. Muhafız kulübelerini hızlı bir şekilde hallettik. Hemen şuradan hop savaş makinemin özelliğini kullan abi, hop. Abi indir şu eziciyi, gayet güzel indirdik. Buradan geri kalanları da yollamak istiyorum. Sanki gidecek. Aynen, savaş makinesi geçmiş olsun. Geçmiş olsun, hop gitti. Sıkıntı yok. Biz %50 hatta %60'ı kadar bir çıkartabilirsek bizim için çok güzel olacak. %49, %50 aldık. 52 bakalım 52 ötesi olacak mı? Sanki 52'nin ötesine çıkamayacağız gibi geliyor. 54, 56. Hadi bakalım %60 geldi. %60 geldi. Bekliyordum %60'ı. Bakalım rakip bize ne yapmış? %60 güzel bir skor kazanmamız için yeterli mi bilmiyorum. Rakip bizi üçlerse geçmiş olsun. Biraz çok üstlüklere çıktım arkadaşlar. Biliyorsunuz üstlüklere çıkınca artık rakipleriniz de güçlenmeye başlıyor ve sizleri resmen darma duman ediyorlar. Şu an adam cadı saldırırsan gidiyor. Bayağı iyi de gidiyor yani. Ancak şuradaki savaş makinesini indirsek güzel olacak. Gayet güzel girdik. Bakalım hepsi buraya gidiyor. Abi burada bombam var mıydı lan, hatırlamıyorum ben de. Bomba falan varsa çok efsane olacaktır. %40 bakalım adam %60'ı geçerse çok pis olur bizim için biliyorsunuz. Abi şuradaki La biraz seri olun. %45, %45, %45, %45. Gayet güzel. Şuradaki abi dev top inmesin de tamamdır, %50. Savaş bizde. İlk galibiyetimizi temiz bir şekilde aldık. Hemen bakalım ne kadar gelecekti bu arada galibiyetimizden. 125.000 gayet iyi. Hemen ilk saldırımız güzel geçti. Hemen şuradan hızlandıralım. Bu arada bu saat kulesini yükseltmem gerekiyor. 1.7 milyon altın ancak en son yükseltmeyi düşünüyorum. Bakalım buradan başka yükseltebileceğimiz pek bir şey kalmadı artık. İnşaatçı binası 8'e geçmem gerekiyor. Sizce geçeyim mi? Arkadaşlar inşaatçı binası 8'e geçeyim mi? Bunda anket sağ üst tarafta anket olacaktır. O ankete katılaraktan belirtirseniz çok ama çok mutlu olurum. Abi askerler hazır mı? Hazır. Savaş makinesi hazır mı? Değil. Abi bir dakikaya hazır olacak o da. Sonra savaşa. Tamamdır. Savaş makinamız da hop uyandı buradan. Şimdi bul diyelim. Benim genellikle ordum bu oluyor arkadaşlar. Özellikle böyle köyler için. Ben direkt bu barbar sürüsünü kullanıyorum. Bayağı iyi işte yapıyor arkadaşlar. Bayağı da memnunum. Şimdi nereden girsem diye düşünüyorum. Nereden girsem, nereden girsem. Şu üstten abi yanlışlıkla bıraktım lan. Şimdi nereden girsem diye düşünüyorum da yukarıdan mı? Bence şuradan girelim ya. Şuradan girelim. Şuradan gir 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 gir. Çok güzel olacaktır. Şuradan hemen bombacıları da bırak. Şuradan geri kalanları da yollamak istiyorum. Buradan savaş makinemin özelliğini kullandım. Gayet güzel ilk yolu açtık. Güzel bir şekilde. Şuradan birkaç tane daha atayım. Bombacılarımın ölmemesi benim için çok güzel olacaktır da. Şimdi bombacıları nasıl hayatta tutabilirim? Orası da ayrı bir konu. Hemen şuradan geri kalanları da yolla. Ölme ölme ölme, hop. Hadi be, son saniyede kaçırdım. Son saniyede kaçırdım savaş makinemin özelliğini. Bu savaş geçmiş olsun, gidecek gibi. Ancak belli olmaz. Rakip bizden daha kötü saldırırsa kazanma ihtimalimiz var. Yani yok değil, kazanma ihtimalimiz var. Abi indirin orayı da, indirin, gayet güzel. %60 aldık ancak ikinci yıldızı alamadık. O sıkıntı oldu bizim için ya. İkinci yıldız biliyorsunuz çok çok önemli kazanmamız için. Adam yani %50 bir de %50'de 2 yıldız alırsa kazanıyor. Şimdi %64 bakalım kazanmamız için yeterli oldu mu abi? Hadi be, bak biliyordum ha. Normalde ikinci yıldızı alsak biz alacağız, bir de adamda Pekka var lan. Oha, Pekka var. Şimdi hemen şuradan şimdi bul deyip diğer bir saldırımıza geçelim. Bu sefer farklı bir saldırı yapmak istiyorum. Nasıl bir saldırı biliyor musunuz? Abi aslında bu da barbarlık şey ya. Şimdi nasıl bir saldırı yapacağız söyleyeyim mi? Şuradan hemen mega elit dal kavuk muydu? Neydi lan bunların ismi? Hatırlamıyorum ben de. Şimdi nasıl bir saldırı uygulasam diye düşünüyorum. Abi nasıl bir saldırı uygulasam diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Birkaç tane şuraya atayım. Birkaç tane şuralara atayım. Şuraları bir temizlesinler. Şöyle birkaç tane attım. Etrafı bir güzel temizledikten sonra gireceğim. Yardıracağım. Allah ne verdiyse artık. Bu sefer yüzde almaya bakacağız da sanki biraz sıkıntılı olacak gibime geliyor. Şimdi şu bakalım. Elimizden geldikçe yüzde almaya çalışacağım da. Hop. Abi hadi alın orayı da. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Orayı da aldık. %20. Bakın sadece şu ana kadar %20 aldık.
Şimdi Allah ne verdiyse yardır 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 yardır. Çok güzel. Şuradan hemen şeylerimi de kullanayım. Ne lan, savaş makinemde kullandım. Özelliğini kullan. Biraz oyalasın dedim oradaki okçu kuleleri falan vesaire vesaire. Abi ölecek biliyorum ancak hiç sıkıntı değil bizim için. Abi sanki çok saçma girdik ya. Değil mi? Şu an inşaatçı üstünde profesyonel olanlar benden resmen dalga geçiyor. Profesyonel olanlar resmen benden şu an dalga geçiyor. Abi yapmayın etmeyin ya. Dalga geçilecek insan değilim ben. <laughs> Lütfen. Hadi bakalım belki alırız de. Abi %48'de kaldık. Bir daha bu saldırı yaparsam ne olayım? Kesinlikle bir daha yapmam bu saldırıyı. Bakın kazanabilirmişiz ya. Bir daha böyle noob saldırılar yapmak istemiyorum Allah aşkınıza. Normal herkesin bildiği saldırısını yapsın. Az önce ne saçma bir cümle kullandım. Neyse şuradan hemen barbar sürümü de bir üreteyim. Bu tam barbarlık köy duvar yıkıcılarını güzel kullanırsak içeriye çok rahat bir şekilde girebiliriz. Şimdi şurada bir tane köşede var. Bir tane şu köşede var. Tamamdır, aldık oraları. Şimdi şöyle barbarları yolla. Serp. Şuradan hemen bombacıları yolladık güzel bir şekilde. Gerçi gerek kalmadı. Şuradaki barbarların öfkesi sağ olsun hepsini aldı ancak sıkıntı yok. Biz yine elimizden geleni yapalım. Şuradan barbarları yolla. En son savaş makinesini bırakmayı düşünüyorum. Hadi bakalım hızlı bir şekilde o içeriği açın. İçeriği açın, içeriği açın. Gayet güzel. Ancak sanki içeriği açamayacaklar. Son bir bombacı kaldı abi. Çok güzel içeriği açtık. Gayet güzel. Temizliğin savaş makinemin özelliğini kullandım burada. Geri kalanı hızlı bir şekilde al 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 al. Çok güzel. Buradan geri kalanını da yolla. Çok fazla harcamak istemiyorum barbarda ancak elimden geldikçe de kullanmak istiyorum. O nasıl bir şey oluyorsa artık. <laughs> Neyse yüzde, hadi bakalım %46 ilk yıldızı aldık, %50 güzel, ikinci yıldızı aldık ancak ötesi olur mu orasını bilmiyorum yalnız. %57, hadi bakalım %57, %57, umarım alırız devamını. Bakın çok sıkı ya, az gözüküyor ancak çok fazla savunma binası var burada. %57 nerede var başka? Bitti ya. Heh, bitti, daha yeni bitirdi savaşı. Hemen tamam deyip köyümüze dönelim. Abi hop zaferimizi aldık. Adam bize kaldı. Düzenim bu arada gayet de güzel. Ben düzenimden bayağı memnunum arkadaşlar. Şimdi güzel köy ancak nereden girsek? Şu yukarıdan girmeyi düşünüyorum da bakalım. Şöyle atalım, at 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 at. Gayet güzel. Şuradan at, şuradan at, şuradan at, şuradan at. Tamamdır, hızlı bir şekilde yollayalım buradan barbarlarımızı. Gayet güzel bir şekilde yıktık diye düşünüyorum. Buradan barbarları da yollayacağım da. Şu hemen duvarı bir yıkın. Bu duvarı bir yıkın, duvarı bir yıkın. Duvarı yıkacaksınız. Buradan hemen savaş makinemin özelliğini de kullan hızlı bir şekilde. Duvarı yıktık gayet güzel bir şekilde. 10 numara 5 yıldızı gidiyor şu an. Hop orayı da açtık, tamamdır. 10 numara. Şuradan geri kalanları da yollayalım hızlı bir şekilde. Abi şuradan geri kalanı da yolla yolla yolla. Çok güzel. Şuradan geri kalanı da yolladık, tamamdır. Pek bir şey kalmadı. Yüzde kaç aldık? %44. Güzel bir skor. Fena değil, şu an gayet iyi gidiyoruz. %50, %50. Haydi bakalım %53 oldu. Yalnız %53 ötesi gelir mi? %55.
Tamamdır. Şimdi bastım savaş makinemin özelliğini. %57. Haydi bakalım. Ötesi olursa çok güzel olur. %59, 60'ı göremedik be. %60'ı göreydik, iyiydi. Hemen tamam diyelim. Ve köyümüze dönelim. Hop, bu zaferimizi de aldık. Gayet güzel. Buradan bakalım daha var mı saldırılarımız. Bu bonusları da tamamlayıp yükseltmelerimize geçeceğiz. Şimdi böyle bir köy var. Böyle bir köy nasıl bir saldırı düzenlesek diye düşünüyorum. Abi yine barbar saldırısıyla gideceğim. Barbar saldırısıyla gideceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir tane at. Şuraya bir tane at. Şuraya bir tane at. Şuraya da bir tane atalım. Şuraya bir tane attık mı tamamdır. Geri kalanını temizleriz hızlı bir şekilde. Temizle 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 temizle. Gayet güzel. Şuradan birkaç tane yolladık mı? Şuradan savaş makinemin özelliğini kullandım. Şurada bombacılarımı da yollayayım hızlı bir şekilde. Savaş makinemin özelliğini kullandım. Darbe yedi lan. İlk dar kilitlenmiş. Savaş topu kilitlenmiş direkt. Tebrik ederim. Bu savaş GG. Abi gitti. Bu savaş gitti. Kesinlikle gitti. %100 gitti. Ne yapalım? Etrafı toparlayacağız biz de. Şöyle bir etrafı toparlasak güzel olur. Şöyle yolla. Biraz şuraya yollayalım. Biraz da şuraya yollasak güzel olacaktır. Etrafına kadar toparlarsak güzel olacak. Şimdi buradan birkaç tane daha yolla. Yolla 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 yolla. Çok güzel. Abi orayı alırsınız ancak %57, %59, %60'ı gördük neredeyse ya. %59 iyi bir skor oldu ancak o savaş makinesi kötü oldu. Hemen ölmesi beni mutlu etmedi açıkçası. Bakalım rakip ne yapmış bizde. Rakip bey ne yapıyorsunuz? Oha, adam üçlemiş ya. Oha. Vallahi helal olsun ama adamın da her şeyi full bak. Adam benden güçlü, haksızlık ki bu. Süpercell senin yapacağın neyse. Hakaret etmeyeceğim Supercell'e, sıkıntı yok. Hakaret yok. Hakaret yok. Şimdi hemen şuradan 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 yolla. Bombacıları yolla. Buradan hızlı bir şekilde bombacılarımızı attık. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde açtık yolumuzu. 10 numara 5 yıldız. Buradan savaş makinemin özelliğini kullan. Şuradan birkaç tane de alalım şu etrafı tut. Oha oha oha. Bombaları temizledik bayağı. Şimdi buradan geri kalanları da biraz yollasam güzel olacaktır. Şuradan biraz yollayayım. Yolla yolla yolla, çok güzel. Abi savaş makinesine kilitlenmesen çok memnun olacağım da. Hemen savaş makinemin özelliğini kullandım. Hızlı bir şekilde şurayı bir halletsek güzel olacak da. Neyse, barbar bitti lan elimde. Çok fazla hunharca kullandım. Abi yok, olmuyor. Olmuyor. Hadi alır mıyız? Alır mıyız? Merkez binayı al. Merkez binayı al. Çok güzel, %48. Hadi be, %48'e kaldık abi. %48'e kaldık. Çok kötü oldu ya. Hadi ikinci yıldızı alır mıyız? Biraz zor sanki. Aynen. İkinci yıldız biraz zor. Neyse savaşı bitir diyelim. Bu arada Türkmüş saldırdığım kişi. O anda selamlar Mustafa. Avrupa konutları diye bir rakibe denk geldik. Abi bu ne, herkes üçlüyor köyümü ya. Helal olsun vallahi. Köyü 3 demiş, tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim. Köyü rahat bir şekilde üçledi. Hop. Bakalım ezici geçecek mi lan? Ezici geçecek misin? Sanki geçemeyecek gibi ama. Yok, özelliği geldi. Bak özel, hop özelliğini kullanacak şimdi. Güm. Güm.
Güm. Tamamdır. Tebrik ederim Mustafa. Tebrik ediyorum seni. Gayet de güzel bir saldırı yaptın. Ama abi onda her şey full. Abi haksızlık ya, bu ne? Vallahi billah bu ne ya? Neyse şimdi yükseltmelerimize geçelim. Abi burada yükseltme ilk başta bunu kullanmak istiyorum. Bir bunu kullanalım. Güzel yükseltmemizi yaptık. Şimdi 2 milyon altınımız var. 2 milyona. Şimdi bunu mu bassam, topu mu bassam, yoksa okçu kulesi son bir tane kalmış. Onu mu bassam? Burada bu arada bir Tesla da var. Tesla'yı da basabiliyoruz aslında. Tesla da güzel. Bilemedim. Neyse bu okçu kulesine basalım 2 milyona. Hop bastık bunu da 2 milyon temizinden yükseltmelerimizi de yaptık. Gayet de güzel oldu. Yükseltmelerimizi de yaptığımıza göre videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Normalde şu 3 saldırıda bitirmek istiyorum da şuradaki lanet olası saat kulemiz bitti. Onda maalesef taş verip de yükseltemez. Fakiriz. Fakiriz ya. O yüzden videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay. Evlerinize dağılabilirsiniz.